Sportmenliğin, centilmenliğin ön planda olması tabii ki kuşkusuz en büyük dileğimiz. Bu zorlu karşılaşmada iki takıma da başarılar diliyoruz. Ve ilk düdük geliyor. Karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar. Mehmet kale vuruşuyla oyunu başlatacak şimdi. Volkan. Baskı var ön alanda Latif'ten. Yalçın. Top kaybı Ömer kontrol edemedi. Şimdi Ali süratli bir oyuncu. Ali sıyrıldı rakibinden. Gol pozisyonu, şut, Mustafa gole izin vermedi. Atak devam edecek orada. Savunmanın müdahalesi var Komer. Maç çok hızlı başladı gerçekten. Ali ile gole yaklaştı Old Legend. Burak kullanıyor köşe vuruşunu. Okan da çıktı ileriye. Arkasında kaldı top. Okan. Zayit bıraktı. Samava şimdi Latif. Volkan düştü. Latif gidiyor. Latif sıyrılmak istedi rakibinden. O da dengesini kaybetti. Taç. Zeyit orada baskı var. Zeyit iki üç oyuncunun arasında Zeyit çıkardı. Şimdi Ömer döndü geriye. Mahmut en geriye döndü kalecisi Mustafa'ya. Mustafa baskı var Yasin'den. Samava. Zeyit topu oyun alanında tuttu. Sıyrılabilecek mi Volkan'dan? Zeyit son çizgide çekti şimdi. Baktı içeriye. İki oyuncu var karşısında, kaybetti topu. Ama Latif geldi, kazandırdı yeniden. Ali döndü geriye. Samava. Pas düşüncesi geçmedi. Ali şimdi. Ömer iyi kontrol gelmedi. Yasin. Karşılıklı top kayıpları orta alanda. Ali. Mahmut. Mahmut gönderdiği noktada. Şimdi Ali indi top. Yalçın uzaklaştırıyor. Bu top doğrudan karşı kaleye out'a gidiyor. Hodrimeydan Şehirler Kupası'nda son on altı turunun ilk maçı. Biliyorsunuz maçlar tek maç üzerinden oynanıyor. Bugün kazanan çeyrek finale yükselecek. Olası bir beraberlik durumunda ise uzatma yok. Doğrudan penaltı atışlarına gidiliyor. Bakalım çeyrek finale yükselen ilk takım kim olacak? Burak döndü geriye Mehmet. Baskı var o noktada Mehmet. Hata yapmadı. Top kucağında kaldı. Burak şimdi. Baskı ön alanda Irak Eskişehir takımında. Burak uzun gönderdi. Samava karşıladı kafayla. Yasin. Top sekti Volkan. Zeyit Ali bu arada Volkan'a yapılan hareketin faul olduğunu belirtiyor. Bilal Kalkan serbest vuruş.
Okan'la paslaştı Volkan. Yalçın. Deneyimli savunmacı Yalçın baktı arkadaşlarının dağılımına. Latif'ten baskı var ön alanda. Şimdi Burak. Burak bastı topa. Zeyt'in müdahalesi. Taç. Burak. Ali. Maçın başında Ali ile yakaladığı bir pozisyon vardı Old Legend'in. Mustafa gole izin vermemişti, hatırlayacaksınız. Yasin. Ali. İyi kurtardı topu rakibinden Ömer. Orta alana döndü. İyi pas yaptılar. Bu bölümde Iraklı oyuncular. Samava uzun gönderdi. Latif şimdi. Latif Yalçın bırakmıyor onu. Volkan. Volkan kurtardı topu rakibinden. Ali hareketlendi. Ona doğru düşündü ama Mahmut araya giriyor. Ömer. Ömer bugün top kontrol etmekte zorlanıyor şu ana kadar Ömer. Volkan kullandı taç atışını. Okan. Okan Burak'a doğru gönderdi. Burak kontrol ediyor. Sıyrılabilecek bir rakibinden Burak. Yerde kaldı. Karar faul. Tehlikeli olabilecek bir noktadan serbest vuruş kullanacak Old Legend. Topun başında Burak var. dokuz on beşe baraj ayarlandı. Düdük, düdük beklenmediği için atışın tekrarlanmasını istiyor Bilal Kalkan. Burak topun gerisinde. İçeride iki arkadaşı var. Burak yaptı ortayı. Bir kafa Okan bomboştu ama Mustafa'nın kucağında kaldı. Bu arada hızlı bir atak şansı. Latif sıyrılamadı Volkan'dan. Taç atışıyla oyun devam edecek. Ömer pas bekliyor. Döndü geriye Mahmut. Baskı var ön alanda Yasin'den. Mustafa. Latif. Latif çekti topu. Şutunu attı Mehmet. İkinci pozisyon. Yine topun sahibi Mehmet. Ömer orada müdahale yapmak istemişti. Özür diliyor rakibinden centilmence Ömer. Serbest vuruşla oyun başlayacak. Volkan topun gerisinde. Volkan gönderdiği noktada Ali karşıladı kafayla taç. Ali, Okan, Yalçın. Zeyt müdahale yaptı. Volkan'da kaldı top. Volkan. Burak. Burak Zeyt mücadelesi. Burak iki oyuncu baskı yaptı. Şimdi Yasin gol pozisyonu olabilir ama orada savunmanın bir müdahalesi var. Korner. Burak kullanacak şimdi köşe vuruşunu.
Ali ve Yasin ceza sahası içindeler. Burak iyi değerlendiremedi bu köşe vuruşunu. Mahmut, Ömer. Ömer, Ali ile mücadelesi taç. Old Legend'in diyor maçın hakemi Bilal Kalkan. Volkan. Volkan Ali için zor bir toplu taç. Samava. Zeyt tek top. Ali tekrar Zeyt şimdi. Zeyt gitti. Orta denemesi Yalçın'a çarpan top korner. Bu kez Irak Eskişehir takımı kullanıyor köşe vuruşunu Ali. Burak baskı yaptı o noktada, kazandı topu Burak. Sıkıştı o noktada Burak. Ali hemen arkasında. Burak çıkmayı başardı o noktadan. Burak. Zeyt geldi, topu kazandı. Burak'la mücadelesi. Zeyt şimdi sıyrılabilecek mi o rakibinden? Yalçın bırakmıyor. Taç. Samava yaptı ortayı. Kaleci Mehmet elinden kaçırdı ama şimdi Burak'la oynadı. Burak. Yasin hareketlendi. Yasin'e doğru bir pas. Mahmut karşıladı onu. Yasin kurtaramadı topu rakibinden. Korner diyor maçın hakemi. Yasin kullandı Yalçın için yüksek bir top. Latif bıraktı. Akıllıca taç. Ömer. Ömer bir ara pas. Zeyt karşı karşıya kalabilir. Çevirdi içeriye. Latif vuramadı. Kaptan Latif bomboş pozisyonu değerlendiremedi. Zeyt şimdi. Zeyt çekti. Sol ayak şut. Volkan'a çarpan top korner. Latif kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Paslaşarak kullandılar. Ömer bıraktı. Latif. Volkan bırakmıyor onu, taç. sıfır sıfırlık eşitlik var mücadelede. Latif şutunu attı, Yalçın'dan döndü. Atak sürüyor Samava bu kez. Yine savunmadan döndü. Mahmut bastı topa. Ali'nin baskısı var o noktada. Mahmut riskli bölgede top tutuyor. Mustafa'nın çıkmasını bekledi Mahmut. Bu arada müdahale savunmadan korner. Mahmut yerde kaldı orada. Kalecisi Mustafa'nın çıkıp topu almasını bekliyordu Mahmut ama Mustafa çıkmakta gecikince baskı geldi ve köşe vuruşunu kazandı Old Legend. Mahmut orada şimdi yavaşça yerden kalkıyor. Köşe vuruşu kullanılsın dedi maçın hakemi. Orta geldi. Arka direğe doğru Burak gelişine vurdu. Ters tarafta yeniden Ali'ye geldi top. Ömer, Mahmut, Ali. Soğukkanlı Mahmut. Bir ara pas. Ali şimdi. Ali sol ayak şut direkten döndü. Nefis vurdu Ali. Direğe takıldı. Maçın başında da etkili bir şutu vardı Ali'nin. Bu arada kaleye doğru giden top Mustafa'nın kontrolünde.
Old Legend Ali ile iki kez gole çok yaklaştı. Şu ana kadar da sahanın en çok mücadele eden isimlerinden biri Ali. Latif'in müdahalesi taç. Volkan. Latif girdi araya, bir kez daha taç. Burak kullanacak taç atışını. Volkan. Yasin tek top. Riskli bir top. Yalçın uzaklaştırıyor. Doğrudan dışarı gidiyor top. Out. Mahmut. Samava. Yasin ön alanda rakibi karşıladı. Samava'nın gönderdiği pas doğrudan out'a gidiyor. Hızlı bir toptu bu Zeyt için. Kale vuruşuyla oyun hareketlenecek şimdi. Yalçın. Ali ileri doğru hareketlendi. Top istedi. Ali'ye doğru seken top Mustafa'da kaldı. Savunmanın arkasına iyi hareketlenmişti Ali, ancak alamadı topu Ömer. Okan karşısında. Taç. Taç atışının Old Legend'in olduğunu belirtiyor Bilal Kalkan. Burak'a doğru bir pas ama hızlı bir toptu. Ters taraftan bu kez Irak takımı kullandı taç atışını. Ali. Ömer. Ömer sıyrıldı rakibinden. Bastı şimdi bıraktı Zeyit. Çaprazda vurabilir. Şut. İyi bir şut değil ama savunmanın da orada müdahalesi var. Korner. Zeyit kullanacak köşe vuruşunu paslaşarak kullandı. Ali çekti topu. Şut! Mehmet harika çıkarttı. Korner. İki tarafta da Ali'ler etkili şutlar atıyor. Bu arada Ömer'in şutu da savunmadan sekti, taç. Taç atışıyla oyun başlıyor. Mehmet çıktı, topu aldı kaleci Mehmet. Yasin bıraktı Ali. Ali sıyrıldı rakibinden. Ali tek başına ileride Ali. Üç oyuncu var etrafında. Haliyle kaybetti topu Ali. Samava. Yalçın orada sert bir hareket. Faul dedi maçın hakemi. Zeyit bu arada yerde. Faul işaret etti maçın hakemi Bilal Kalkan. Orada Yalçın hızlı gelmişti. Müdahale anında frenleyemedi. Faulü yaptı rakibine. Mahmut topun gerisinde şimdi. İşaret geldi. Mahmut doldurdu içeriye doğru. Okan karşıladı kafayla. Bir kez daha araya giriyor Mahmut Taç. Ali bıraktı Ali şimdi. Okan kullanıyor. Okan, Burak, sekti top Burak. Mustafa kalesini terk etmişti. Out. Ömer pas istedi. Mahmut Ömer'in arkasında kalıyor. Bir anlaşmazlık o noktada tak. Okan kullanacak şimdi taç atışını. Burak geldi yanına.
Burak bastı topa. Zeyt karşısında Burak şut ama istediği gibi vuramıyor Burak. Kale vuruşuyla oyun başladı. Mahmut. Ali. Tekrar Mahmut. Zeyt şimdi Yasin karşısında Zeyt. Burak müdahale etti o noktada. Son dokunan Yasin diyor taç. Volkan, Ali süratli bir oyuncu. Ali gidiyor rakibin üzerine. Ali, Mahmut bırakmadı onu. Bir savunma arkasına doğru pas düşüncesi. Yalçın kademede ama top Ömer'de kaldı. Ömer sekti top. Latif gol pozisyonu. Bakıyorum, evet. Gol mü? Hayır. Out. Top bir anda kale arkasına gidince ben tam göremedim ama karar out. Mehmet kullanacak şimdi kale vuruşunu. Burak. Burak arkadaşlarının ileri çıkmasını istiyor. Burak Okan'a doğru gönderdi ama seken top Mahmut'ta kaldı. Ömer şimdi. Ömer sağ ayağını aldı Ömer. Ömer şut açısı bulabilir. Ali yetişti orada, topa müdahale. Çok temiz bir müdahale. Burak şimdi iki Ali'nin mücadelesi. Mahmut ayak koyuyor, taç. Taç atışıyla oyun başlayacak. Ali araya giren Mahmut. Mahmut çıkıyor topla. Mahmut gitti. Latif yanında. Bıraktı ona. Latif çevirdi içeriye. Ömer şut pozisyonu. Yalçın giriyor araya. Korner. Çabuk çıktı Irak Eskişehir. Mahmut savunmadan aldı götürdü topu ama Yalçın geçit vermedi rakibine. Ömer, Yasin'in müdahalesi taç. Samava. Mahmut. Yasin baskı yapıyor Mahmut. Döndü tekrar Samava. Doldurdu içeriye doğru. Doğrudan out'a gidiyor bu top. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. sıfır sıfırlık eşitlik var mücadelede şu ana kadar. Hatırda kalan Old Legend'de Ali'nin iki önemli fırsatı vardı. Biri direkten dönmüştü, hatırlayacaksınız. Ama şu ana kadar iki takım da kontrollü oynuyor daha çok. Samava kafayla karşıladı. Ali, Mahmut. Harika bir pas. Ömer, Ömer, Ömer Volkan. Çok kritik bir müdahale Volkan'dan. Taç.
Ali döndü geriye Samava. Yeniden Ali. Latif sıyrıldı rakibinden. Latif bir çalım daha. Şut dışarı gidiyor. Latif'le etkili geldi Irak Eskişehir ancak sonuç yok. Ali. Ali Yalçın'ı gördü en terste. Yalçın. Yalçın Zeyt orada baskı yaptı. Topu kazandı ama Volkan'ın yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Irak Eskişehir. Hemen kullandılar. Ali. Ömer bıraktı. Latif. Son çizgiyi çevirdi içeriye ama o noktada hiçbir arkadaşı yok. Yalçın. Yalçın, Yasin hareketlenmemişti. Ömer. Ömer gönderdi. Latif vurdu, gol! Latif'in attığı golle, kaptanın attığı golle bir sıfır önde Irak Eskişehir takımı. Old Legend karşısında çok güzel bir gol izledik. Ömer'in harika pasında bu arada Latif önde baskı, topu kazandı. Yalçın uzaklaştırdı şimdi. Ali iyi kontrol edemedi ama kaybetmedi topu derken Ömer şimdi. Okan. Yasin tek top. Burak da ileri çıkıyor şimdi Burak. Zeyt girdi araya. Taç. Ali yerdeydi. Taç çizgisi kenarında ama şu anda herhangi bir problem yok. Yalçın. Yasin. Sıyrılamadı rakibinden Yasin. Bugün gününde değil Yasin. Normalde golleriyle tanıdığımız bir isim ama şu ana kadar etkili olabilmiş değil. Zeyt. Döndü geriye. Samava. Ali bıraktı Ömer. Yeniden Ali. Samava pas yapıyor Irak Eskişehirli oyuncular. En geriye kaleci Mustafa. Ömer. Ömer. Ömer bıraktı. Latif çaprazda çekti topu. Latif açı arıyor kendisine. Şimdi bıraktı Ali. En terste Samava ileri çıktı o da. Şut atabilir. Şut Burak'tan dönüyor top. Taç. Latif uzaktan farklı şekilde dışarı gidiyor top. Out.
bir sıfırlık Irak Eskişehir üstünlüğü var mücadelede. Çeyrek finale giden yolda avantajlı taraf Irak Eskişehir. Bakalım Old Legend'in bir cevabı olabilecek mi bu gole? Yasin. Ali yaklaştı. Yasin bıraktı. Okan. Okan. Ali bir kez daha. Zeyt faul yapıyor. Ali serbest vuruş kullanacak. Old Legend. Topun başında Volkan var. Doğrudan kaleyi de düşünebilir. Paslaşarak da kullanabilir. Bakalım ne yapacak? Volkan pas düşündü. Zeyt girdi araya. Ali. Ali bıraktı. Yasin. Yasin. Volkan en terste. Okan boş. Görmedi onu. Volkan. Şimdi Burak. Burak düzeltti. Pasını aktardı. Ali. Çekti topu. Ali. Önünü kapattılar. Son çizgide Ali dengesini kaybediyor. Out. Mustafa uzun gönderdi. Latif bomboş. Döndü vurdu Mehmet. Gole izin vermedi. Mehmet arkadaşlarına serzenişte bulunuyordu savunmada. Latif'i unuttukları için ve o anda pas geldi. Latif ikinci gole çok yaklaştı. Kale vuruşuyla oyun başlayacak şimdi Mehmet. Okan. Okan'ın gönderdiği noktada Yalçın, Zeyt'in baskısı var. Bir pas orada riskli bölge. Gol pozisyonu dışarı atıyor. Bomboş kale. Zeyt çerçeveyi bulamadı. İkinci golü kaçırdı Irak Eskişehir. Savunmadan çıkarken yapılan top kayıpları futbolun olmazsa olmaz altın kuralıdır. Her zaman tehlike yaratır ve az önce de bunlardan biri yaşandı. Ali, Ali ve Volkan iki takım arkadaşı orada birbirlerinden haberi yoktu. Ali, Samava, Mahmut, Zeyt şimdi döndü geriye tekrar Samava. Top kaybı Burak. Zeyt baskı yaptı. Burak yerde. Oyun sürüyor. Ali. Ali topla dribling halinde. Ali bir çalım daha denedi ve sonunda kart çıkıyor. Sarı kart Samava görüyor değerli futbol severler. Maçtaki ilk kart bu. Serbest vuruş kullanacak şimdi. Old Legend topun gerisinde Burak var. Etkili vuruşları olan bir isim Burak. Doğrudan kaleyi düşünebilir. İki kişilik bir baraj. İşaret geldi.
Burak geliyor. Burak kesme bir vuruş denedi ama kaleci Mustafa'nın kucağında kaldı bu top. Ömer çıktı. Mahmut'la oynadı. Mahmut. Ömer. Latif ileride bomboş yine. Old Legend savunması onu arkada unutuyor sürekli. Zeyit. Ali. Ali döndü geriye. Samava. Mahmut. Baskı var Ali'den. Volkan da geldi o noktada ve topu kazandılar. Yasin kurtardı topu ama Samava giriyor araya. Mahmut çıkmasına izin vermedi. Ali. Samava, en terste Ömer var. Zeyit iyi kontrol edemedi. Burak girdi araya. Okan. Okan, Ali sağ taraftaydı, atmadı ona. Burak. Burak bastı topa. İki oyuncunun baskısı o noktada. Taç Irak Eskişehir'in dedi. Yalçın bu arada uzaklaştırıyor. Bir kez daha taç. Bu kez ters taraftan. Samava kullandı. Şimdi Ali. Mahmut. Ali. Baskı ön alanda Ali'den. Mahmut. Ali'nin baskısı devam ediyor. Mahmut kontrol etti topu. Taç. Döndü kalecisi Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa uzun gönderdi. Burak göğsüyle kontrol etmek istedi. Yalçın. Bir anlaşmazlık orada. Ömer yatarak müdahale Burak'tan. Atak sürüyor Ali. Latif bıraktı Ömer. Baskı Volkan'dan topu kazandırdı takımına. Volkan. Ali. İki Ali'nin mücadelesi. Şimdi Yalçın. Burak. Volkan. Bir anlaşmazlık. İki takım arkadaşı arasında. Bu arada Zeyit o da iyi kontrol edemedi. Yasin uzaklaştırdı. Bu bölümde biraz daha serbest oynuyor iki takım da. Arka arkaya top kayıpları var. bir sıfırlık üstünlüğü var Irak Eskişehir takımının Old Legend karşısında. Ömer şimdi. Ömer. Ömer önünü boşalttı. Şut Burak'tan dönüyor. Okan bıraktı. Volkan. Volkan. Ali. Bileklerine çok hakim Ali. Ali yine girdi. Üç oyuncunun arasına kaybetti topu Yalçın. Bu arada ilk yarı bitiyor değerli futbol.